Biz bu takatukaları takatukalasak da mı takalukalasak takalukasaka bak söyleyemedim. Siz bilir misiniz efendim?
Yok, sizin gibi söyleyemem.
Ben de söyleyemedim. Erzurum'dayım. Erzurum'da takatuka kültürü var. Mahalle kıraathanesindeyiz. Abimiz bize takatuka kültürünü anlatacak ama önce sizi tanıyalım. Merhabalar, isminiz neydi?
Şener Temelli.
Şener abicim, takatuka ne demek?
Takatuka Erzurum'un şeker kırılışının
Adı.
adı.
Bu bir kültür değil mi abi?
Evet.
Takatuka olmadan, yani kesme şekerler kırılmadan kıtlama yapılmıyor.
Yok.
Öyle mi?
Öbürü gevşek oluyor, hemen ağızda eriyor ama bu sert.
Bu sert.
Evet.
Ha. Yani o bizim bildiğimiz küp şekerlerle bunun farkı ne?
Bu çok sert, o çok yumuşak.
Ha, o hemen eriyor.
Evet.
Peki bu şeker nasıl yapılıyor? Pancardan yapılıyor.
Şeker pancarından.
Evet.
Evet.
Nerede yapılıyor?
Burada fabrika var.
Ha.
Şeker fabrikası.
Buna özel şeker yapılıyor. Yani kıtlamaya özel.
Evet.
Süper, harika. Peki kıtlamayı e, nasıl yapıyoruz? Takatukayı nasıl yapıyoruz Şener abicim?
Keserim alayım.
Bu kalıplar e, size bütün bütün geliyor, öyle mi?
Evet, şöyle geliyor.
Tamam. Sonra? Aman eline vursan ne olacak?
Alışmışız.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi abi? Sen buranın sahibisin değil mi?
Evet, ben şu masadan küçüktüm.
<laughs>
Burada o, o zamandan beri ben şimdi buradayım.
Bu baba mesleği mi peki kıraathanecilik?
Evet, evet,
Ha. Peki abi burada siz her gün kırıyor musunuz bunu?
evet.
Peki niye bunu kırıp getirmiyorlar?
Yapamıyorlar, hep böyle. Gözü, aklım kesmiş geçer, hep böyle.
Yani hani bunun makinalarda kesimi yok mu acaba?
Hep biz eziyet çekiyor.
Küp şeker gibi.
Var ama büyük, böyle küçük yapamıyorlar.
Ha, bu böyle küçük olacak. Böyle e, ağza alınıyor.
Yanağa atacağım.
Yanağa mı atacağım?
Ha, çay içtim mi o tadı alıp çayla beraber götürüyor.
Ha, şimdi o zaman kıtlama e, şekerle çayın adabını senden öğrenelim. Abi bize iki çay verir misiniz? Burada zaten herkes Erzurumlu değil mi abi buraya gelenler?
Evet, hocalarımız, emniyetçi
Ha ha. Oh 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 oh. Selamünaleyküm beyler. Keyfiniz bol olsun. Ne güzel görünüyorsunuz vallahi. Kestaneler kimin? Sahipsiz mi? Şener abi kimin bunlar? Ha?
yukarıda.
Orada mısınız? Yiyebilir miyiz? Hakkınızı helal edin. Pişti mi ki acaba? Vallahi pişmiş. Şimdi buraya gelen elinde bir şeylerle geliyor Şener abi.
Evet.
Niye?
Ben her şey para değil. Patates alıştırmışım.
Patates mi?
Evet. Kendileri alıyor, kendileri atıyor fırına.
Ha.
Ben önce kestane mi yiyeyim, çay mı içeyim?
O dursun, serinlensin, sıcak.
Aynen. Şimdi buraya gelen Şener abi elinde patatesiyle geliyor, sobaya koyuyor, öyle mi?
Çayını iç. Lavaşını getiriyor. Bu, bunu, ha, diyor.
Peynirini getiriyor. Piknik gibi.
Yiyorlar, içiyorlar, çaylarını içiyorlar.
Sen sadece çaydan mı para kazanıyorsun?
Evet.
Çay satarsan para kazanıyorsun.
Evet.
Peki bir çay, bir bardak çay kaç para?
Kazanmıyorum da yani.
Ya ay canım benim. Peki bir çay kaç para?
İki T L.
İki lira. Allah'ım inanamıyorum. İstanbul'da on lira, on beş lira. Tabii kahveleri, hani kıraathaneleri bilmiyorum ama en az beş altı liradır kıraathanelerde. İstanbul'da ne, bizim ekip bilir. beş lira mı? <laughs> beş liraymış. Yani tam iki buçuk katı. Peki burası kira mı? Nasıl kurtarıyorsun kendini?
Kendimizin, kendimizin olmasa kurtarmaz.
Ha. Kurtarmaz. Ay ay. Peki nasıl bu kıtlama çay içeceğiz? Hadi sen önce iç, bize göster sen, Şener abi, sana zahmet.
Bir tane aldım.
Tamam. Yanağa mı attık? Bir tane mi alıyoruz?
Evet.
Çayı nasıl içeceğiz? Çok demli değil mi o çay ya?
Ben alışmışım böyle içiyorum.
Vallahi kapkara. Hiç uykun gelmez gece.
Uyuyorum.
Uyuyor musun?
Ha.
Vallahi demli çay çok demli.
Oksijen makinem var.
Ne makine?
Oksijen.
E, e. Rahatsız mısın?
Geçen hastaneye yattım.
Ha, rahatsızsın, anladım. Şimdi o zaman ben bunu böyle mi alıyorum Şener abi? Aldım.
Evet.
Buraya attım.
Evet, aynen.
Sonra çayı...
Evet.
E, çayı içtim, şekersiz oldu. Şeker burada kaldı.
Yok, erir. Şimdi erir. Yavaş yavaş. Acele et. Öğreneceksin.
<laughs> Yine gelmedi şekerin tadı.
Gelir gelir. Bekle.
E, şeker burada mı kalacak hep? Ha, e. Olmadı bu şekerin. <laughs> Bir şekerin tadını alıyor musun?
Ben alıyorum ama. Tabii.
Peki bu kahvede sesi güzel olan var mı? Kim var? Hemen gel. Buyurun efendim, yanımıza alabilir miyiz sizi? Kestanemizi de yiyelim. Ay kış geldi vallahi. Oh. Heh, buyurun efendim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ay ben de iyiyim vallahi. İsminiz nedir?
Yasin.
Yasin Bey, sizi herkes tanıyor mu burada?
Bura ata dede yerimiz, öyle söyleyeyim. Benim dedem, babam hep buralı, bu mahallenin çocuğuyuz yani.
Ya. Ay ne güzel. Herkes buraya mı geliyordu?
Herkes buraya geliyordu aynı.
Neden?
Burada dostluk, biraz samimiyet. Eski samimiyet burada var. Sizin dediğiniz gibi mesela kestane, patates hemen böyle ikram ederler. Burada mesela biraz önce biz de yedik.
Hı hı.
İnsanlar ikram ederler. Burada sağ olsun Şener abigil de çok samimidir.
Hı hı.
Misafirperverdir Erzurum halkı. Öyle samimi bir ortam var.
Gerçekten aynen.
Elinden de vurma.
Çok çok sık. Ne oldu?
Çok sinirlidir Şener abi.
Elinden
Ne oldu Şener abi?
Böyle elimi dokundum hemen.
şöyle.
Ha, tikin mi var?
Yok.
Rahatsız etti seni.
Tabii.
Değil mi? Aynen. Billur sesini merak ediyoruz Yasin'cim. Mikrofon seni. Buyurun.
Erzurum çarşı pazar, neylim aman aman, leylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, hop ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Elinde divit kalem, neylim aman aman, neylim aman aman, neylim aman aman, sarı gelin. Dertlere derman yazar, hop ninen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Teşekkürler.
Bravo alkış! Bravo, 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 bravo. Erzurum'un meşhur takatuka kültürü, yani kesme şeker, kırma kültürü, kıtlama şeker kültürü Şener abimden öğrendik.
Evet.
Bakalım ben becerebilecek miyim? Sizce becerebilir miyim? Kıymetli Erzurumlular. Vallahi bunu mu kırayım? Tamam, kırayım. Nereye vuracağız?
O eğri dağıt kıramayabilirsin.
Kafasına mı?
Onu.
Ha, bu düz.
Ha.
Nereye vuracağız?
Şöyle tut.
Tamam. Ha, böyle tuttuk. Kafasına vurduk. Yo, kırılmadı. Ay.
Ha, şimdi onu
Biraz büyük oldu ama ya.
şimdi onu da kıracağım da.
Bunu da mı kıracağız?
Tabii.
Ha. Kırıyoruz. Yine kıramadım. Ay, kırdım vallahi.
Evet, şimdi bunu da kırıyor.
Evet, bravo. Ha, bu büyük mü?
Evet.
Tamam, bir daha.
Vallahi billahi büyük.
Büyük mü?
Ha, baba.
Niye bu? Ha, ağızda tabii rahatsız eder. Dur, eline vururum Şener abi.
Elime vurursan en az otuz beş sene cezası var.
<laughs> Neden? <laughs> Yanlışlıkla oldu, ne olacak ki?
Bak. Yok, olmaz.
Kabul etmezsin değil mi?
Yok. Evet, bunu bitir.
Bitireyim mi?
Ya bu tam işe alınacak. Bundan sonra şekeri de senin kırdırdın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.